<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün bayram hepimizi kutlu olsun bayramımız. Bugün baba, yani bugün bayram diye babam bana böyle sürpriz almış.
Biraz abartmış.
Evet, biraz abartmış ama hepsini bir anda yemiyoruz arkadaşlar. Günde bir tane yiyoruz ya da iki tane. Hem iki tane bak. İki tane de olabilir. Bak <laughs> tamam.
Hayır, <laughs> bir tane.
Yani hem gece hem sabah demek istedim.
Aa, bir de öğlene yapalım. Tamam tamam.
O kadar da değil yani. Şimdi ne yapalım, açalım mı hepsini? Ama sadece sürpriz olan taraflarını açacağız.
Tamam. Çikolataları yemeyeceğiz. Sadece içlerinden ne çıktı diye.
Evet. Evet, kontrol edeceğiz.
İyi, hadi açmaya başlayalım o zaman.
Şöyle açmadan önce şöyle arabalarımı da göstereyim. Böyle arabalarım var.
Bunlar daha önce mi aldın?
Evet, daha önce şu galiba ya da bu. Biz bir tane açmıştık. Yeni çıkmıştı. O yüzden burada bir tane yok. Bu da bu ve bu. Yani şuyla şu başka sürpriz yumurtalardan çıktı. Ama ben yine de kulübüme sokmak istedim. Evet, şimdi açalım.
İyi. İyi, hadi başla.
Çok sabırsızlanıyorum. Önce şundan açalım. Bu arada ben bunu açamazsam ne olur acaba? <laughs> Açamayız, bakamayız. Açamadım. Çok zor arkadaşlar bunlar. Büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Açtım. Bu çikolata olan tarafı. Şimdi biz bunu açacağız. Burada kaşığı da var. Kaşık, çatal. <laughs> Çok efsane bir şey çıktı. Böyle bir şey çıktı. Aa, böyle bir şey.
Hepsini yapalım o zaman.
Dur. Nerede? Şöyle bir şey ya. Şuradan.
Hmm.
Şunun resmi.
Sen kız olanları sevmiyorsun herhalde.
Kız olanları işte ben hep onlardan araba çıkmıyor o yüzden. Bu şöyle mi?
Dur yapalım hemen.
Arkadaşlar araba yerine böyle bir şey çıktı. Ağzı açılan bir şey. Böyle. Galiba buraya bir şey koyuyorsun. Burada kalıyor. Öyle bir şey. Çok beğenmediğim bir şey. Buraya koyuyoruz. Burada bir tane uygulama var. Buradan bu uygulamayı yükleyip Play uygulamasını. Sonra bilmiyorum işte öyle oyunlar falan var.
Hadi hızlıca bakalım.
Hızlıca bakalım.
<laughs> Çok zormuş arkadaşlar. Açması da zor.
Temiz kalmayacak.
Evet, yine eskiden şey yaptığımız şurada yapıştırmaları var.
Araba çıktı.
Birazdan takarız. Bir şey var. Ne alaka bu? Evet arkadaşlar, bunlar çıktı. Şimdi hemen ikincisine başlayalım.
Üçüncüsünde.
Üçüncüsü.
Ha,
Evet. Şimdi bu zaten çikolatası.
hadi hadi.
Hemen açalım. Araba çıktı yine. Tekerleği gördüm çıktı. Bu ne bu? Bilmiyorum. Traktör mü bir şey mi? Biz hemen yapalım o zaman. Dördüncüsünü açtık. Bunlar bu çıktı. Hemen açalım. Burada da değişik bir şey çıktı. Ne?
Küçük araba gibi bir şey.
<laughs> Küçük araba değil bu.
Bakalım yapalım hemen.
İnsan gibi bir şey bu. Neyse kaldığına bakalım biz. Evet, insan bu.
Robot.
Robot.
Yapalım hemen.
Hemen açalım. Beşinci. Beşinci. Evet arkadaşlar, beşinci. İnşallah araba çıkar dedim ama başka bir şey çıktı.
<laughs> Melek şansın yok senin bu aralar.
Bu ne? Evet. Bu ne?
Çevirme oyuncağı çıktı.
Evet. Şimdi hızlıca açalım.
Kaçıncısı?
Beşincisi mi?
Say.
1, 2, 3, 4, 5. Altıncısıymış.
Melek bu akşama kadar sürer ya.
Yani. Ya yine mi?
Ne çıktı?
Ya bundan bir tane vardı bende.
Topaç mı odayı? Çevirme mi?
Şey mi? Bu ne? Bunu sonra yapsak olur mu?
Olur.
Arkadaşlar
Yedinci.
yedincisini açıyoruz ama hala <laughs> istediğim gelmedi. Abi gelsin, bir araba gelsin bari be. Gerçi şunların ikisi geldi de. Evet arkadaşlar, şimdi. <gasps> Bu balıktan çıktı galiba. Bak balıktan çıktı.
Yapalım hemen.
Evet arkadaşlar, şöyle bir balık çıktı. Bunu da şöyle arasına koyalım. Birinci katımız bitti. Şimdi ikinciye açtık.
Öğrendin açmayı artık.
Evet. Şu anlamadığımızdan çıktı yine. Ama mavi şey galiba.
Anahtarlık gibi bir şey o ya.
Anahtarlık gibi bir şey.
Onu da sonra yaparız o zaman.
Evet ya, çok anlamsız bir şey.
Bir türlü ara çıkmıyor.
<laughs> Yine topaç çıktı.
Şunun topaç topaç topaç. Bir şeyimiz. Açması zor. Bu ne be? Çok değişik bir şey. Yapıştırmaları hep var zaten. Bantlamışlar buraya. İnsan gibi bir şey çıktı galiba. Çok değişik bir şey çıktı. Değil mi?
Demek ki bunları yapıştıracaksın.
Şöyle bir şey mi?
Pek eğlenceli çıkmadı bu seferki.
Ama yani araba çıktı. Tam da araba çıksın.
İyi hadi bakalım tamam.
Şunu şuraya koyalım.
Hı.
Aa, maviş maviş bir şey çıktı. <laughs> Mavi değil bir şey çıktı galiba.
Yapalım o zaman.
Dur.
Bakalım o mu çıktı?
Şu çıktı bu.
İyi.
Burada istediğimiz yüzü yapıştırabiliyoruz buraya. Şöyle bir şey çıktı. Oh be, şükür araba çıktı. Tekerlekten anladım. Tekerlek tekerlek. Jip gibi bir şey çıktı. Aslında jip böyle bir şey olur. Ay, düştü balığımız. Oraya koyalım. Şimdi hemen bir kere bilmiyorum. Başlayalım. Çok zor. Çok acıdı. <laughs> Uçtu parçalar.
Ne çıktı?
Dur, uçtu. Bir burası.
Şey bu. Kalemle çizme şeyi çıktı.
Ha, bir tane çıkmıştı hatta. Şöyle bir şey çıktı. Şöyle birleştiriyorsun.
Sonra cep telefonuna mı koyuyorsun? Bir şey oluyor.
Cep telefonu koymuyorum.
Ha yok. Şöyle çiziyorsun.
Yok, sonra Eblade uygulamasını mesela şuraya koyuyorsun. Böyle böyle dönüyor galiba.
Ha, peki.
İnşallah araba çıkar. Aynen, başka bir şey çıkabilir. Uzun zamandır beklediğim şey çıktı galiba. Şimdi biz bunun parçalarını falan çakmayacak mıyız? Böyle duracak mı?
Yok. Evet. Sanırım o yapılmış.
<laughs> Bunun bir şeyi var. Dur dur. Tam açalım. Şöyle.
Ha, su içine koyuyorsun sanırım. Öyle bir şeyler var. Evet, su koyuyorsun.
Şöyle bir şey mi oluyor bilmiyorum.
Su koyup denersin. Hadi devam edelim.
Bu çok güzelmiş. Bunu sevdim. Ve neredeyse bitecek ama bir tane kaldı. Çok ürkütücü bir araba çıktı galiba. Şu resimden anladım. Bu araba. Şu araba bunun gibi galiba. Öyle bir araba.
İyi, yapalım o zaman.
Yapalım. Türlü yapamadım. <laughs> Kadar. Ah. Bir şey çıktı. Korkunç bir şey bence. Şöyle az.
İyi, yine de araba çıktı kızım.
Evet.
İyi, hadi öbürlerine bakalım.
Evet.
Aa.
Ha.
Yine adam gibi bir şey çıktı herhalde.
Evet, adam gibi bir şey çıktı. Çakalım hemen.
Şu adamdan çıktı.
Batman gibi bir şey çıktı. Böyle açıp kapanabilen bir şey. Oh. Serinlesin, şöyle koyalım. Böyle mi?
Hı hı.
Böyle. Bunun gibi bir şey çıktı.
Aa, çok güzel.
Ay, bunları çok sevdim biliyor musun? Bunlar çok güzelmiş.
Onu da su koyuyorsun içine.
Evet. Bunu nasıl koyuyorsun, öyle bir şey oluyor. Bunları çok sevdim. Hemen açalım. Şu bir tane anlamadığımız şeyden çıktı yine.
Hmm. Onu pek beğenmiyoruz.
Mavi bir şeymiş. Mavi güzel renkmiş. Hemen şöyle koyuyoruz. Yine araba çıktı.
Aa, süper.
Şundan çıktı ama kırmızı şeyi. Evet, iki tane arabamız çıktı. Ters mi koyduk galiba?
Yo, düz koydum.
Bu niye böyle oldu? Ben. <laughs>
Modeli öyle. Ne çıktı?
Çok tatlı.
Kurbağa çıktı.
Şu kurbağa mı acaba? Şuradaki.
Bakalım.
Şu.
Evet, o çıktı.
Ama çok güzelmiş. Çok tatlı çıktı. Çok tatlı. Aynısı.
Evet, hemen bir, iki,
Son üç.
sonra hiç. Evet arkadaşlar, bunun aynısı çıktı. Hemen yapalım.
Hmm.
Evet, yine araba çıktı.
Aa, süper.
Süper.
Yapalım hemen o zaman.
Tamam, yapalım. Evet arkadaşlar, 6 tane araba çıktı. İnşallah araba çıkar. <laughs> Yine şundan çıktı.
Hmm. <laughs>
Hemen açalım. Hemen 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 hemen. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Böyle oyuncaklarım çıktı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Bay bay.